Hmm, kahveler çok güzel olmuş Gürol, öyle değil mi?
Nom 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 nom. Gerçekten aşkım ya, ellerine sağlık, çok güzel yapmışsın.
Afiyet olsun canım.
Bir de hava da çok güzel.
Ay hava da çok güzel bugün. Huzur doluyum resmen. Çok güzel her şey.
Ee,
Aa, Tombiş, Tombiş.
ana!
Aa, ya Tombiş ne yaptın?
Ee, Gökçe abla! Altıma kaka yaptım, olamaz.
Ya Tombiş neden her seferinde kakanı yapıyorsun? Bak orada koskocaman tuvalet var. Gitsene oraya, oraya yap kakanı.
Ya of ya, ben altıma yaptım ya.
Koş dedim sana, oraya git, orada yap tuvaletini.
Ee, tamam tamam. Allah, acım yapıyorum.
Ay ya bu çocuğun tuvalet sorunu ne olacak?
<laughs>
Ben bir türlü anlamıyorum Gürol gerçekten ya. Hiç anlamıyorum.
Bilmiyorum ya. Şu baksana leş gibi yaptı etrafı. Ben şuraları bir toparlayayım da geliyorum Gökçe hemen.
<laughs> Tamam neyse, hadi huzurumuz kaçmasın o zaman.
Allah, altıma kaka yapacağım. Altıma kaka yapacağım. Oy. Ee, ya dedim gerçekten de çok rahatladım ya. Oh, şöyle biraz daha yapalım bakalım şöyle biraz daha. Ay, ana!
Senin burada ne işin var? Burası benim evim.
Ana! Olamaz! Olamaz! Korkunç tuvalet adam! Aa!
Gel buraya, seni öldüreceğim. <laughs>
Nom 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 nom.
Oh ya çok güzel.
Ana!
<laughs>
Gökçe abla! Gökçe abla! O ne Gökçe abla beni dinle!
Ya Tombiş ne oldu? Ne oldu sana ya? Tombiş bir sakin ol.
Çok kötü bir şey oldu.
Sakin ol.
Vallahi kötü bir şey oldu. Ee, şey diyeceğim. Ee, ne oldu biliyor musun? Hani şu bahseden şikidi bop bop tuvalet adam var ya. Korkunç tuvalet adam.
Aa, evet biliyorum onu. Ne olmuş ona?
Ben de orada kakamı yapıyordum. Sonra bir anda çıktı seni öldüreceğim. Burası benim mekanım dedi.
Aa, olamaz, ben sana dedim, sen inanmadın işte, görüyor musun Gürol? Gerçekmiş işte, ne yapacağız şimdi?
Hmm, ben hala inanmıyorum ya Tombiş yalan söylüyorsa.
Ya saçmalama, neden yalan söylesin?
Ya ben seni yalan mı söyleyeceğim? Manyak. Manyak.
Haberlerde görmedin mi? Herkes bu tuvalet adamdan bahsediyor. İnsanlar tuvaletini yaparken bir anda ortalığa beliri veriyorlarmış. Ya Tombiş çok mu korkunçtu gerçekten?
Evet evet. Vallahi çok korktum Gökçe abla. Çok korktum.
Ay ben artık tuvalete de giremem vallahi, korkarım gerçekten. Gürol hemen burayı en güvenli hale getirmemiz lazım, tamam mı?
Ee, tamam tamam tamam. Tamam hadi hadi hemen hemen en güvenli hale getirelim o zaman. Ee, sen Gökçe orayı sen kaz bakalım.
Olamaz ya.
Ben de senin arkandan lav koyuyorum.
Tamam, ben de buraya hızlıca lavlar koymaya başlayacağız. Arkadaşlar siz olanları tabii ki bilmiyorsunuz. Arkadaşlar korkunç tuvalet adam diye bir canavar var gerçekten. Tuvalette bir anda beliri veriyor. Bugün onu alt etmemiz gerekiyor. Yoksa ömür boyu tuvalete giremem vallahi. Çok korkunç bir şey bu. Ya Gürol sen inanmamıştın, gördün mü? Gerçekmiş işte.
Vallahi gerçekmiş harbiden ama bilmiyorum yani ben hala inanmıyorum. Çünkü tuvaletten adam mı olur Gökçe ya?
Ya of, inanmazsan inanma.
<laughs>
Sen gece tuvalete gittiğinde böyle pat karşına çıkarsa sonra korkma ama, tamam mı? Hele ki bana hiç seslenme, gelmem vallahi, korkarım Gürol.
İyi tamam bakalım.
Aa, hemen burayı çok güvenli olması lazım.
Na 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 li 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 lo na na ni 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 no ni no.
Tombiş sen ne yapıyorsun burada?
Ee, ben burada görmüş olayım Gökçe abla kakadan bloktan böyle şey yapıyorum. Kule yapıyorum.
Ya ıy, neden öyle bir şey yapıyorsun?
Kaka tuvaleti.
Daha da çok çeksin diye mi buraya? Tombiş, Allah'ın akılsızı seni.
Ya kaka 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 kulesi yapmak istiyorum ben canım. Sana ne? Karışma sen. Sen git yayını yap Allah Allah.
İyi, ne kulesi yapmak istiyorsan onu, onu yap. Allah Allah, sana karışmıyorum. Tuvalet adam diyorum, bu gelmiş kaka kulesi yapıyor. Akılsız beyinsiz. Öyle yaparsan daha çok çekersin vallahi, görürsün.
Hop, ben de yaptım Gökçe, tamamdır. Oo, bence buraya ne yapalım?
Gürol, şimdi benim bir fikrim var. Ee, ne fikrim var biliyor musun? Buraya görünmez dikenlerden koyacağım. Tuvalet adam gelirse o dikenleri görmesin Gürol.
Tamam o zaman al sen şöyle dikenli blokları ama dikkat et üstüne basma. Eğer üstüne basarsan sana dikenler batar sonra.
Biliyorum, bunu benim canım ailem de biliyor. Çünkü sürekli beni izliyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz, aa, ayaklarıma batıyor. Bunun üstüne çıkarsanız anca öyle olur. Bunlar görünmez diken, yani üstüne bakmadığınız sürece dikenleri göremezsiniz. O yüzden arkadaşlar bu tehlikeli dikenleri buraya hızlıca yerleştirmeye başladım ben şu şekilde. Aa, Gürol da bana yardım etti. Gürol, şimdiki planım ne biliyor musun? Tabii ki de örümcek ağları.
Ne yapacaksın?
İki kat boyunca örümcek ağları. Sonra kaktüsler yerleştirmeyi düşünüyorum.
Tamamdır bakalım o zaman. Ben şu örümcek ağlarını koymaya başladım. Hadi sen de koy bakalım iki katlı.
Tamamdır, koy bakalım. Tamam, iki katlı koyuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz örümcek ağlarına takıldığınız zaman oradan çıkması gerçekten de çok zor oluyor. O yüzden örümcek ağları bizim bayağı bir işimize yarayacak gibi duruyor. Şimdi şuraları arkadaşlar hızlıca koyalım bakalım.
Şöyle ben de koyuyorum.
Tamamdır Gürol, ama hızlı koyman gerekiyor, tamam mı? Daha hızlı, daha hızlı. Ya bir an önce gelirse ne yaparız öyle olursa Gürol?
Evet evet doğru söylüyorsun. Bak örümcek, örümcek ağlardan oluşan duvarları böyle yaptık arkadaşlar buraya.
<laughs> Çok güzel oldu.
Eğer buraya tuvalet adam gelirse pat diye yakalanacak ve biz de arkadaşlar onun tuvaletini pat diye kıracağız.
Hmm, ne oldu? Az önce inanmıyordun, kabul et. Sen de korkuyorsun gizliden gizliye.
Ee, ben korkmam hiçbir şeyden, tamam mı? Korkmam ben hiçbir şeyden.
Hmm, aynen aynen. Ay bu arada benim çok tuvaletim geldi. Ne yapacağım ben?
Ee, ne yapacaksın? Tuvalete gideceksin Gökçe. Tuvalete gitsene bakalım bir.
Hmm, o tuvalete asla gitmem ben. Ya karşıma çıkarsa korkunç yaratık. O yüzden olmaz Gürol.
Ya of, inanmıyorsun ya. Hadi ben geliyorum tuvalete.
İyi tamam, hadi git.
Hatta sana kanıtlayacağım.
Tamam, gidersen git. Ben asla gelmeyeceğim oraya arkadaşlar. Ben kazıyım. Gürol'un aklına hiç uyamam valla.
<laughs> Bundan sonra buraya kimse giremez. Gireni öldürürüm.
Ay çok sıkıştım vallahi, çok sıkıştım, çok sıkıştım. Hemen şöyle kapalı kapatalım şöyle. Hemen şöyle oturalım. Aa.
Lan sen ne yaptığını zannediyorsun?
Aa, ne ne ne?
Sen de nasıl da buraya girersin?
Tuvalet adam!
Gel buraya.
Aa!
Evet, buraları da şöyle kazdığıma göre artık bunları koyabilirim.
Gökçe! Gökçe, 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 Gökçe.
Aa, Gürol ne oldu? Ne bağırıp duruyorsun?
Çabuk çabuk çabuk.
Ah,
Kapatın kapatın her yeri, kapatın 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 her yeri.
ne oldu?
Vallahi ben çok korkuyorum.
Aa, sen de mi gördün yoksa Gürol, doğru muymuş? Ya Gürol sakin ol.
Evet evet. Gördüm gördüm, tuvalet adamı gördüm.
Ya madem gördün, madem gördün neden o zaman hala buradasın?
Tam kakamı yapıyordum.
Evi güvenli hale getirsek ya. Hadi bana yardım et.
Çok korkunçtu Gökçe, vallahi görsen var ya çok korkarsın.
Ay. <laughs> Ne oldu? Hani inanmıyordun? Gördün değil mi sen de gününü? Görürsün tabii. Neyse sen inanmamaya devam et böyle. Başına bir sürü olaylar açılır senin. Hadi bakalım, ben şimdi buraları böyle koydum. Tamamdır, ben kaktüsleri koyuyorum Gürol. Sen kazıp kumları koyabilirsin istersen. Şimdi arkadaşlar buraya şu şekilde kaktüslerden koydum bolca, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sonra ne koyacağım biliyor musun?
Ben buraya şöyle kumları koyacağım hemen. Şöyle çok hızlı yapalım Gökçe, çok korktum.
Aa, buraya koyamıyoruz. Ben biraz yanlış kazmışım galiba Gürol. Aralık olması gerekiyormuş sanırım.
Evet, aralık olması gerekiyor tabii. Akıllım, yanlış mı yaptın ya?
Ya evet, yanlış yapmışım ya. Neyse, unutmuşum onu.
<chuckles>
Olsun, ondan sonra da lazerler yaparız. Sen de benim arkamı toplarsın. Topla arkamı topla. Şimdi arkadaşlar buraları da bu şekilde kaktüslerden koyduktan sonra az sonra da lazerler koyacağım Gürol. Lazerleri şimdiden hazırla sen iyi olur. Vallahi lazer, görünmez duvar, hepsinden koymak istiyorum. Bu gerçekten çok tehlikeli.
Tamam tamam. Hemen şöyle alalım bakalım şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya lazer tuzağını yapacağız.
Tamamdır, lazer tuzağını yap.
Şöyle.
Gürol, ondan sonra görünmez duvar eklesek sence nasıl gözükür?
Ee, görünmez duvar mı? Ee, bence evet evet ekleyebiliriz.
Hmm.
Görünmez duvar çok güzel olur.
Evet, bence de hem küçük olsun, ne olacak yani sanki. O zaman ben görünmez duvarın bloklarını hazırlayayım, ne dersin? Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuraya şu şekilde görünmez duvarlardan koyacağım. Ondan sonra da şuraya koyarım. Gürol bak, böyle bu boyutta iyi mi sence? Şimdi arkadaşlar şu şekilde yaptım bakalım.
Hmm, evet evet bence çok güzel olur. Sen onları ekle. Ben de şöyle lazerleri ekledim.
Tamamdır, ben bunları ekliyorum. Tamamdır bakalım, ben de şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurayı da şöyle yaptıktan sonra bana görünmez duvarı verebilir misin Gürol?
Al bakalım, bu görünmez duvarın anahtarı.
Tamamdır, teşekkür ederim. Arkadaşlar bu anahtarı görmüş olduğunuz gibi buraya bir tane tıkladıktan sonra bir de buraya tıklarsanız bakın görünmez duvar oluşuyor arkadaşlar. Sizce evimiz ne güvenlikte? Aa, Tombiş oraya koskocaman bir kaka yapmış. Tombiş sen ne akılsız çocuksun ya.
Ne var ya, yapıyorum işte Gökçe abla, ne güzel yaptım bu ya işte.
Ya çok kötü yapmışsın ve her yer çok kötü kokuyor Tombiş ya. Allah seni ne yapmasın?
Yo işte kötü kokmuyor. Bence çok güzel kokuyor. Bunlar köy kokusu, köy.
Ay, şunun üstündekilere, şeylere bak.
Mis gibi oh.
Çok kötü arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Ay, kusacağım şimdi. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi görünmez duvarımız, lazerlerimiz, her şeylerimiz hazır. Ama Gürol sence birkaç bir şey daha koyalım mı? Ne dersin? Mesela dikenlere ne dersin? Tekrardan bir diken mi koysak? Ya da ya da ya da demirli tel, demir şey elektrikli tellerden koyalım.
Hmm.
Ne olur ne olur ne olur.
Ee, elektrikli tellerden koyalım. İyi tamam olur. Elektrikli teller o zaman ben sana şöyle koyayım şöyle şuraya.
Aa, ya ne yapıyorsun?
Aa bir dakika.
Bana niye dokunduruyorsun? Dikkat etsene akılsız. Arkadaşlar bunlar bunlara dokununca osuruk sesi çıkartıyor.
<chuckles>
Şunlara bakın. Ama şu anda tabii ki ben Game Mode birde olduğum için bana işlemiyor. Gürol sen Game Mode sıfıra geçip gösterir misin onlara canının ne kadar yanacağını?
Tamam göstereyim bir dakika. Şöyle geçiyorum. Oo!
<laughs> Tabii ki.
Çok kötü canım acıdı.
Acır tabii akıllım. Neyse arkadaşlar şimdi şuralara... Aa olamaz. Şimdi şuralara şöyle şunlardan koyalım bakalım şöyle hızlıca. Tamamdır. Tombiş dikkat et.
Ani! Oğlum eğitim yaptı. Bu ne böyle saçma sapan şey koyuyorsunuz böyle ya?
Yo gayet güzel oldu. Evimiz çok güvenli oluyor. Akılsızsın sen bir kere. Allah'ım ya Rabbim sen ne anlarsın? Şimdi şuraları da şöyle koyduğumuza göre bence çok güzel oldu.
Gökçe ben de buraya yapıyorum bak.
Tamamdır, yap bakalım sen yaparken. <gasps> Ben dinlenmeye gideceğim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Ben çok yoruldum artık. Ay zaten tuvaletim de var. Daha fazla beklersem altıma yaparım gerçekten.
Şimdi hepinizi öldüreceğim. Kaka yedim ve çok büyük oldum. Ve şimdi sizi de yiyeceğim. Ben tuvalet adam. <laughs>
Gökçe! Gökçe! Gökçe uyan Gökçe!
Ya Gürol ya ne oldu? Ne oldu be, ne oldu?
Ya kaka adam geldi. Tuvalet adam buraya gel.
Ne? Geldi mi? Ay çok korkuyorum gerçekten. Ay, ne kadar kötü kokuyor bu kule ya. İğrenç gerçekten Tombiş. İğrenç.
Ne var ya Gökçe bak aşağıda görüyor musun? Bak bak. Aa, buradan gözükmüyor ki. Aşağıda bir yerde işte.
O olsun neyse ben. Aa bu ne be? E bunlar bu zırhlar da ne böyle?
E bu neymiş kakacığı? Pup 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 pup.
Tombiş sen delirdin mi? Kaka yani bizim kaka olduğumuzu görürse bizi yemeye çalışır. Akılsız mısın sen?
Eee yo yo yemez ya ne yiyecek ya?
Kakadan zırh bile yapmış.
Kakadan zırh yaptım oğlum işte ne güzel ya.
Ay çok kötü ya, çok kötü. Ee, bunun bana sakın çiş olduğunu söyleme. Ne olursun söyleme Tombiş.
Eee çiş ne olacak yani?
Ya iğrenç yani iğrençsin vallahi Tombiş.
Ay çok kötü ya. İğrenç iğrenç. Ama buna mecburuz. Onu alt etmezsek hayatım boyunca tuvalete giremeyeceğim. Aa, olamaz olamaz.
Hop hoppa geldik.
Aa, aa, aa. Oo, geldik gerçekten. Aa, çok kötü çok kötü ya. Bugün bir an önce bitsin istiyorum.
Tuvalet adam nerede Gökçe tuvalet adam? <gasps> Orada şuna bak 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 orada orada ne kadar korkunç.
Aa, nerede? Oo, gerçekten de çok korkunç. Şunun bir tipine bak. Ee, tuvalet adam merhaba. Şey hadi git sen buradan tamam mı? Bizim ülkemizi terk et, duydun mu?
Aa, kaka, kaka, kaka.
Aa, olamaz, al sana. Seni bir kaka tamam mı?
<laughs>
Kılıcıyla mahvedeceğim. Pis adam, çiş adam, al sana bakalım.
Aa, al bakayım al sana al sana al sana al sana.
Sen de şöyle al, şöyle al tamam mı? Şunu da al, şunu da al.
Aa!
Çok beklersin.
Gel buraya. Gel buraya, seni yiyeceğim.
Aa, ya hiçbir şey yapamazsın.
Ben tuvalet adam.
Git başımdan ya. Al sana sana. Oh, oh, yaşasın, başardık.
İşte bu. Kaka adamın işini bitirdik.
Oh, evet çok iyi oldu gerçekten.
Aa, Tombiş ya kafama ok atma ya.
Ah. Ya ne yapıyorsunuz siz?
Yanlış ettim pardon.
Aa, hadi ben gidiyorum, ben gidiyorum. Çok fenayım. Çok kötü tuvaletim var. Aa, hızlıca gitmem lazım. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Aa, arkadaşlar şöyle gireyim. Aa, neyse siz gitmeden giremem ki arkadaşlar. Hadi gidin tamam mı? Şöyle ekranda iki tane video var. Onlara tıklayıp gidin ve kanalıma abone olup gidin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.